Ah, geldin mi?
İlaçların hepsi burada Necip Bey. Karşıdaki kasaba haber yolladım. İstediklerinizi hazırlayınca alo diyecek, gidip alacağım.
Sağ ol Remzi Efendi. Çok uzaklaşma buralardan. İhtiyaç hasıl olursa elimin altında ol.
Emriniz olur. Necip Bey, benim bir maruzatım var da.
Şimdi olmaz Remzi. Zümrüt Hanım ilaç saati geçti bile. Sonra konuşuruz.
Peki Necip Bey, tekrar geçmiş olsun.
Hayırdır Remzi?
Necip Bey, kaç gündür müsait olduğunuzda ararsınız diye bekledim. Ama artık bıçak yemeye dayandı. Bir izin verseniz de derdimi anlatsam.
E anlat Remzi.
Necip Bey, bilirim derdiniz başınızı aşmıştır. Çok zor şey hastalıkla uğraşmak. Ama inanın bunu almazsam sizi rahatsız etmezdim.
Derdin neymiş merak ettim doğrusu.
Benim oğlanı bilirsiniz. Sayenizde büyüdü. Sesi çıkmaz, efelenmeyi bilmez. İşinde gücündedir. Gel gör ki geçen akşam arkadaşlarıyla birlikte dışarıya çıkmışlar. Delikanlılar, kanları beyninde kaynıyor. Birisi bunlara diklenmiş. Arkadaş da sen misin deyip cebinden bıçağı çıkardığı gibi sallamış. Etme eyleme derken bir ara bıçak benim oğlanın eline geçmiş. Geçmez olaymış. Neyse, oğlan ölmüş. Hani aracı yer bereği derler ya, aynen öyle olmuş. Kabahat Ahmet'in üstüne kalmış.
Anlattıkların iyi değil Remzi Efendi. Vallahi çok üzüldüm.
Ah Necip Bey ya. İnsanın evladıyla sınanması çok güç şeymiş. Sen de bilirsin, insan istemeden nelere sebep oluyor. Bir el versen benim oğluma, şu beladan çekip alsan, Allah rızası için.
Çok sıkıntılı bir durum Remzi. Bana biraz müsaade et. Bir düşüneyim. Bakalım ne yapabileceğiz.
Peki Necip Bey, haber bekliyorum.
Merhaba efendim.
Merhaba evladım.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba yavrum, sağ ol, teşekkür ederim. Merhaba. Oo Remzi. Bakıyorum sırtını duvara vermişsin. Ama ne derler bilirsin. Dayanma duvara yıkılır, güvenme insana ölür.
Allah gecinden versin Necip Bey. Size bir şey olursa bizim halimiz nice olur.
Gel içeri geçelim.
Senin davanı enine boyuna düşündüm. Cevval bir avukat buldum sonunda. Karşı tarafla kan parasında anlaşmaya çalışacak. Sonra da cezasını nasıl indirebilir ona bakacak.
Ama Necip Bey, bu sizin söylediğinizi kime gitsem söylerdi. Hem karşı taraf hiç anlaşmaya niyetli değil. Bunun adaletle ikna etmeyle mümkünü yok. Ben sizin kudretinize sığındım. Başka bir yol denesek, bizim oğlanı bu işten tereyağından kıl çeker gibi sıyırıp alsak. Hani sen bu dertlerin çaresini iyi bilirsin. Gücün de kifayetlidir. O bakımdan ocağınıza sığındım ya zaten.
Ben o bildiğim işleri unuttum. Sen de unuttun Remzi. Olmamış meseleler üzerinde faraza konuşmayalım. Madem ki beni büyüğüm bilip yardım diledin, ben de kabil olanı söylüyorum sana. Senin oğlan büyük bir hata yapmış. Elbette ki cezasını çekecek. Ama ve lakin merak etme sen. İçeride onun, dışarıda da senin her ihtiyacına yardım edeceğim. Yok, bundan sonrasını bekliyorsan aklından sil derim. Allah sana da oğluna da yardımcı olsun. Şimdi müsaadenle bir toplantım var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.